Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Birkaç gün aradan sonra yeniden video yükleyebildim. Bu iki küçük tatlı canavarla çok kolay olmuyor bazen ama yine de burada olmayı seviyorum. Evet, şimdi Lila uyudu. O uyur uyumaz hemen mutfağa geldim. Çünkü kahvaltı masasını toplayamamıştım. Biri bir elimden, biri bir elimden çekiştiriyordu oyun oynamak için. Daha sonra kendime bir kahve suyu koydum. Çünkü galiba ona çok ihtiyacım var. Çünkü çok enerji lazım. Çünkü çok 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 işim var.
Evet, şimdi hemen e, kahve suyum ısınana kadar ben buzdolabımız geldi. Yeni buzdolabımdan bahsetmek istiyorum size. Birkaç gün aslında biraz oldu geleli ama fırsat bulamadım ben video çekmeye bu aradaki süreçte. Markası gene Beko. Ben hiçbir özellik aramadım. Bana önerdikleri e, Beko markalı buzdolabı biraz küçüktü. dört bin yedi yüz elli lira farkla benim eski buzdolabımdan belki birazcık daha küçük bir buzdolabı önerdiler. O benim içime hiç sinmedi. Dedim ki almışken uzun soluklu bir şey olsun dedim. Sadece şey, bir Beko bayisine gittik. Orada en büyük Beko buzdolabını sordum. Yani ben geniş istiyorum dedim. Burası çok sıcak çünkü her şeyi dolaba koymam gerekiyor. Bana geniş bir buzdolabı gösterir misiniz dedim. Bana bunu gösterdiler. Çok beğendim. Yani gerçekten büyük. Yani özellikleri, e, hacimlerini falan isterseniz açıklama kısmına yazarım. Ama e, öbür buzdolabımın neredeyse iki katı ve bir de enerji tasarruflu olsun dedim. Hem geniş olsun dedim, hem enerji tasarruflu olsun dedim. Ben başka bir şey istemiyorum dedim. E, oradaki satıcı da çok tecrübeli birine denk geldim. Bana e, iki şey tavsiye etti. Onları da ek olarak çocuklar için söylüyorum. E, sop şeyi olmasın, saplı olmasın dedi isterseniz dedi. E, bir de dedi çünkü çocuklar açıyor sürekli sapından tutup açmaları çok kolay oluyor. Bir de dedi dondurucusunun dondurucusu üstü olmasını bence tercih edin dedi. O kadar doğru bir şey söyledi ki benim bir önceki buzdolabımı sürekli Lila bile alışmıştı. Böyle açıyordu, içinde böyle duruyordu, bakıyordu. Belki bozulmasına etkisi bile olmuş olabilir yani. O yüzden e, dondurucusunun üstte olması çok büyük avantaj. Bir de dondurma falan koyuyordum. İpek de istediği zaman gidip alıyordu. Aslında bu onun için iyi bir şeydi. Hani e, biraz üzüldü üstte olmasına ama alışacak. Ya da sandalyeyle ben ona yukarıyı açmayı öğretirim. O şekilde de yapabilir. Ama Lila, Lila çok tehlikeli. O yüzden ben vakit kaybetmeden dolaptan bahsetmek istiyorum. Çok bir özelliği yok. Gerçekten dediğim gibi ya normal bir buzdolabı. Enerjisi tasarruflu. Bir de diğerinden daha geniş. İçini göstereceğim size. İç dizaynı nasıl? E bir de şeyi güzelmiş. E, içinde bir sebze bölümü var. Göstereyim bir yandan.
Evet. Şöyle burayı böyle kaplıyor aslında.
Evet, biraz el izleri olmuş hemen. Güya leke olmaz dediler ama <laughs> olmuş. Ee, güzel bir dokusu var. Yani böyle e, değişik bir dokusu var. Gayet güzel. Burası dondurucusu. Gördüğünüz gibi bayağı geniş. Bunun avantajı bu, buradan hani buzluk yeri kımıldıyor. Bunu istediğimiz yere koyabiliyoruz. İstersen dolabına koy, istersen koyma. Ee, o da çok güzel. En azından yer tasarrufu açısından. İçine gelince şöyle, ee, yani bayağı geniş. Dediğim gibi şöyle göstereyim raflarını. Eski buzdolabımın içini şimdiden unuttum ama e, ben sadece şöyle bir şey söyleyeyim. Şunları çok gerekli bulmadım. Ben çünkü kapağı çok kullanıyordum eski buzdolabımda. Sık kullandığım her şeyi kapağa koyuyordum. Burada o çok kullanışlı gelmedi. Biraz ondan mutlu değilim. Buna şey koyuyormuşuz işte mercimek, işte dışarıda e, böceklenebilecek şeyleri. Şöyle yapınca işte oradan akacak, yani pratik olsun diye falan ama bence bu çok gerekli değil. Ben bundan mutlu değilim. Şöyle buralarını göstereyim. Ben yine teknelerimi koydum. Bunda pekmezlerim ve reçellerim var. Bunda salçalarım, işte tarhanalarım var. Şuraya boş bir tekne koydum lazım olur diye. İşte artan yemekler, sebzeler. Daha ben yıkayıp koyacağım sebzeleri. Burası sebzelik bölümü. Buranın şöyle şurada düğmeleri var. E, sebze, karışık, meyve. E, burada e, sebzenin durumuna göre ışık veriyormuş içeriye. Mavi ışık ya da işte ne renk gerekiyorsa. O da içerideki ürünlerin daha uzun kalmasını sağlıyormuş, e, bir şey olmadan. Burası kahvaltılık bölümü. Kahvaltı koyduğumuz yer. Güzel. Yani ne söylenebilir bir buzdolabı hakkında bilmiyorum ama e, ben çok beğendim. Hani memnunum şimdilik. İçime sindi. Büyük. Enerji tasarruflu. Kapağından çok mutlu değilim ama e, dondurucusu da üstte. Şöyle. Şöyle bir buzdolabı. Kahvem kaynadı.
Evet, buzdolabından yeteri kadar bahsettikten sonra hemen kaldığım yerden işlerimi yapmaya devam etmeliyim. Çünkü hepsi sırada bekliyordu. Aslında bu masanın altındaki halıyı yıkamayı daha daha çok istiyordum. Çünkü hani geçen sefer mutfağı temizlediğimde orası yarım kalmıştı ama o kadar zaman ayıramadım ki ona. O kadar sıra gelmiyor ki. Ben günde beş saat uyuyorum ve bu kalan vaktim içinde yani anlamıyorum bu vakit nereye gidiyor? Bu vakit uçuyor. <laughs> Yok.
Çocuklar da çok uyumuyor aslında. Bilmiyorum ya da herkesin çocuğu nasıl bilmiyorum ama sabah sekizde kalkıyorlar, akşam onda yatıyorlar. Bebeğim gün içinde Lila bir saat uyuyor ya da uyumuyor ve tamamen beraber uyuyup beraber uyanıyorlar. İpek'ten çok farkı yok aslında. Bilmiyorum, sanki çocuklar daha çok uyur gibi düşünüyorum. Bana az geliyor ama öyle. Akşam ondan sonra, onlar uyuduktan sonra bir saat ev toparlıyorum. Dağınıklıkları ya da çamaşır, e, katlıyorum ya da makineye atıyorum. Daha sonra zaten hiç enerjim kalmıyor. Yapabileceğim ekstra bir iş kalmıyor. Ben gündüzleri ekstra iş yapmaya çalışıyorum. E, banyo temizlemek gibi. Mesela bugün en azından banyoyu temizleyebildim. İkisi Lila ile İpek bir ara oyun oynuyorlardı. Fırsattan istifade hemen banyoya kaçtım ve temizledim. İçim rahatladı. İyi oldu. Bazen çok sık mutfaktan, e, video çekiyorum diye düşünüyorum. Ama sonra da düşünüyorum ki vaktimin çoğunluğu zaten mutfakta geçiyor. O yüzden o vakti en azından sizinle değerlendirmiş oluyorum. Her defasında hep aynı işleri yapmamaya çalışıyorum. Farklı farklı işlere denk getirmeye çalışıyorum videonun zamanlamasını. E, o yüzden kusura bakmayın. Mop kullanıyordum. Mopum bozuldu. Ee, o yüzden Vileda'ya geri döndüm. Bu arada İpek içeride çizgi film izliyor birazcık. Ee, o da reçelle ekmek batırmayı çok seviyor. Ee, ona ekmekli reçel hazırlıyorum. İçini yiyor, dışını ben yiyorum. Benim için avantaj. O yüzden bir yandan onu getirmem gerekti. Ah ah işte vaktim olsa örneğin bu masayı kaldırıyorum, halıyı kaldırıyorum, sebili kaldırıyorum, oraları siliyorum, öyle yerleştiriyorum. Buzdolabını çekiyorum. Gerçi o daha yeni altı temizlendi ama hani böyle kafamda keşke keşke dediğim bir sürü şeyler oluyor ama işte vakte göre ve duruma göre hareket etmek gerekiyor bazen. İleride elbet onları yapacağım zamanlar olacak. O yüzden bugünüme bakıyorum. Evet, yerleri sildim. Camlar açıktı, biraz bekledim kurusun diye ve hemen arkasından halıyı serdim. Halının olmasının şöyle bir avantajı, halı tozu tutuyor anladığım kadarıyla. Halı olmayınca mutfak çok tozlu oluyor. Ama ben buraya büyük halı da koymak istemiyorum. Makineye giren bir halı olması gerekiyor. Çünkü çok sık yıkıyorum. Çünkü çok sık biz bir şeyler döküyoruz, bir şeyler kırıyoruz.
O yüzden şimdilik böyle idare ediyorum. Bir yandan şehriye çorbası yapmaya karar verdim. Tavuk suyu saklamıştım. Tavuk sulu şehriye çorbası ve bu baharat çekmecesi. Geçenlerde bunun bir videosunu yapmıştım. Ee, ondan sonra iki kere daha belki toparlamışımdır. Çocuklar yine burayla oynamayı da çok seviyorlar. Çay kaşığıyla bu baharatları böyle karıştırmayı İpek özellikle çok seviyor. Ee, o yüzden burası bayağı bir yine dağılmış durumda. Ee, o yüzden ilk iş burayı da çorba pişerken aradan çıkarmak da aklımda olan, e, yapacağım. Çok güzel olacak. Aslında buradaki kaşıklarda böyle bazen diyorum ki çok fazla elemem gereken var diyorum. Ama sonra bakıyorum ki hakikaten hepsinin bir kullanım amacı var aslında. O kadar da çok değil ama, e, bilmiyorum bu ileride ne düşünürüm. Şu anda kıyıp da onları daha da fazla azaltamadım. Zaten yapacağımı yapmıştım. Bu baharatları değiş, baharat kaselerini değiştiriyorum zaman zaman belli aralıklarla. Bunları BİM'den almıştım ben. Ee, çok güzeller. Baharat için inanılmaz uygun oluyorlar. Tam böyle bir paket, bir kutu, bir paket bir kaseye denk geliyor. Çok memnunum. Ee, seve seve düzenliyorum. Bu kaplar da inanılmaz işime yarıyor düzenlemeler konusunda. Buzdolabının içinde işe yarıyor, çekmecelerde işe yarıyor, çocukların odasında, oyuncaklarda, her yerde. Yani ne kadar alsam o kadar ona uygun bir yer çıkıyor. Gerçekten düzenlemek için çok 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 kullanışlı. Tavsiye edebilirim. Evet, buzdolabından bahsettim. Yerleri sildim, süpürdüm, halımı yerleştirdim. Baharat çekmecesini düzenledim. Çorbayı yaptım. Ee, kahvaltı masasını topladım. Mutfağı şöyle bir genel toparladım. Sanırım baya baya işim azaldı. Sonuna gelmiş sayılırım. Güzel. Hala uyuyor. Allah'ım çok şaşırıyorum. Bu kadar iş yaptım ve hala uyuyor. Ama saate baktım aslında neredeyse bir saat on dakika olmuş. Uyanmak üzeredir benim bıcırıkım. Ben şimdiden değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.